Merhaba çocuklar. Geçen ders some, any, a, an yapıyorduk. Oradan kaldığımız yerden devam edelim. A bir anlamına geliyordu. An de bir anlamına geliyordu. An sesli başlayan isimlerde kullanılıyordu. Some bir miktar anlamına geliyordu ve olumlu cümlelerde, any ise hiç anlamına geliyordu. Ve sorularda, olumsuz cümlelerde kullanılıyor. İşte bakın, olumlu, daha doğrusu bir soru cümlesi. Is there any tea in the kettle? Çaydanlıkta hiç çay var mı? I have some bread and some milk. Benim biraz ekmeğim ve sütüm var. My brother wants some sugar for the cake. Kardeşim pasta için biraz şeker istiyor. There aren't olumsuz cümle, any olacak. There aren't any grapes in the fridge. Dolapta hiç üzüm yok. Would you like some orange juice? Sorularda her ne kadar soru olsa da teklif cümlelerinde some kullanıyorduk. Buna dikkat edelim. Demek ki neymiş? Would you like'larda some kullanacakmışız. Some orange juice. Çünkü bu soru anlamına gelmiyor. Bir teklif olduğu için some kullanılıyor. Are there soru işte bu. Burada any kullanacağız. Any cucumbers in the bag? Çantada hiç salatalık var mı? I have some banana and some apple diyebiliriz. A banana and an apple da diyebiliriz. A banana and apple. Sesliyle başladığı için an yazdık. There is some butter and some milk in the fridge. Dolapta biraz tereyağı ve süt var. She eats a sandwich for lunch. Öğle yemeğine bir tane sandviç yer. Burada bir diyalog var. Anne ile kız konuşuyorlar. Sonra biz bunları seçeceğiz. Hangi? Bakalım. Mandy and her mother are planning a picnic. Piknik planlıyorlarmış. Read the dialogue and choose the correct picture. Doğru resmi seçiniz. Bakalım neler hazırlayacaklar. Ona göre doğru resmi seçeceğiz. Mandy, would you like some fruits? Meyve ister misin? Yes mom, I love fruits. Meyve severim. Demek ki meyve olacak. Şu gibi burada da var.
Okay, do you want some sandwiches? Sandwich ister misin? Yes, please. And can I have some biscuits and some orange juice? Biscuits and orange juice. İşte orange juice, biscuit var mı bakalım. Biscuit de burada. Demek ki B'ymiş. Hemen yapalım. B olduğunu devam edelim. Sure. Oh, we don't have any salami for the sandwiches. Sandviçin salamamız kalmamış. Don't worry. We have some sausages. Sosisimiz var. And some cheese, peynirimiz var. For our sandwiches. Bir de hiç kesintisiz okuyalım. Siz de evde tekrar edin. Mandy, would you like some fruits? Yes, mom, I love fruits. Okay. Do you want some sandwiches? Yes, please. And can I have some biscuits and some orange juice? Sure. Oh, we don't have any salami for the sandwiches. Don't worry. We have some sausages and some cheese for our sandwiches. Devam edelim. Güzel bir diyalogumuz var burada. Şöyle yapacağım onu. Büyüteceğim ve seçeneklerini açacağım. Bizim için bir okuma diyalogumuz olsun. Sanırım bir yanlışlık olmuş. Buralara neler gelecek? Would you like some muffins? Yes, yummy. I love muffins. Do you want some olives and cheese? No, thanks. I don't like olives and cheese. I don't like olives. Cheese is okay. Bu buraya gelecek. No thanks. I don't like olives. Cheese is okay. Zeytin sevmem. Peynir olur. Want some tea? Sorry. Do you want some tea? No thanks. I don't like tea. Çay sevmem. Can I have some orange juice? Sure. Here you are. Enjoy it. Tabii, buyur. Keyfini çıkar diyor. What about the croissant? Yes, I love it. Hangisi olacak? It's my favorite. It's my favorite. Thank you, Robin. Bon appetit. Baştan sona bir daha okuyalım. Would you like? Şunları yanlış vermişler çocuklar. Hep Oscar Oscar diye yazmışlar. Şuradaki kelimeler buraya gelecekti. Ama ben onları yerleştirerek şimdi okuyacağım. Would you like some muffins? Yes, yummy. I love muffins. Do you want some olives and cheese? No, thanks. I don't like olives. Cheese is okay.
Want some tea? Sorry. Do you want some tea? No, thanks. I don't like tea. Can I have some orange juice? Sure. Here we are. Enjoy. What about a croissant? Yes, I love it. It's my favorite. Thank you, Robin. Bon appetit. Bu da diyalogumuz. Yaptık. Want istemek. Zaten bildiğimiz şey. Do you want ister misin demek. I want isterim. I want a and some. Do you want a croissant? Croissant ister misin? Do you want an egg? Yumurta ister misin? Do you want some tea? Biraz çay ister misin? Want a sandwich? Sandviç ister misin? Want an orange? Portakal ister misin? Want some coffee? Biraz kahve ister misin? I don't want istemem. I want isterim. Şimdi buradaki alıştırmamız. Read the dialogues and write the numbers of the dialogues to the pictures. Resimlere ne yazacakmışız? Şu resimlere kaçıncı diyalog olduklarını yazacağız. Önce bir okuyalım. Mom. Olivia, do you want egg for your breakfast? No thanks. Do you want cereal then? No thanks. Want some sausages? No thanks. So you don't want bagel, tea and cheese? What, bagel and cheese? I love it with tea. Thanks, Mom. Anne soruyor. Yumurta ister misin? Hayır diyor. Gevrek ister misin? Hayır diyor. Sosis ister misin? Hayır diyor. Bagel, simit de hatırlayın. Simit, çay ve peynir ister misin? Ne? Pardon, istemez misin diyor. Hep istemediği için. Bagel and cheese. I love it tea. Simit ve peynir mi? Çayla çok severim diyor. Teşekkürler anneciğim. Bakalım hangisinde varmış. Bagel and tea. Şu. Birinci diyalog olacak. Şu bakalım. Bu da ikinci diyalogmuş. Tea nerede? Tea'miz. Heh, tea bulmuştuk zaten. Bagel'ı koymamışlar. Ha, şurada. Pardon. O da birinci diyalogda geçiyor. İkinci diyaloğa bakıyoruz. Do you want some bagels? No thanks. I want croissant and jam. Croissant ve reçel isterim. Some orange juice? Yes, please. Want some sausages? Yes, please. Bon appetit. Bagel ister misin, simit ister misin diyor. Hayır, istemem. Croissant ve reçel?
Bu. No thanks. I want, pardon, kruvasan ve reçel isterim diyor. Portakal suyu da ister misin? Evet diyor. Sosis ister misin? Evet lütfen diyor. Afiyet olsun. Şimdi istediklerini buradan işaretleyelim. Sosis vardı. Kruvasanı zaten işaretledik. Portakal suyu vardı. İşte üçünü de işaretledik. Bakalım üçüncüsünde ne varmış? Do you want some coffee? Yes please. Kahve. Want a sandwich and some tomatoes? Tomatoes and a sandwich. Yummy. I love them. Lezzetli. Yummy yummy. I love them. Çok severim. Hemen devam ediyoruz. Biraz büyütelim. 12. alıştırma. Match the questions with the answers. Sorularla cevapları eşleyiniz. Şimdi, do you want a bagel var. Dikkat edin, bu do'larla başlayan sorularda, yardımcı fiillerle başlayan sorularda yes ya da no olması lazımdı. Oradan ipucu alarak yola çıkıyoruz. Do you want a bagel? Yes ya da no olması lazım. Yes please. Can I have some cake and milk please? Bu değil tabii. No thanks. A gibi geliyor bana, bakalım. A, C'ymiş. Ha, yes please'miş. Ha, shit. Neyse. Do you want some coffee? Kahve ister misin? Bakalım. No thanks. I want some milk please. Hayır, teşekkür ederim. Süt istiyorum. O da değil. A. Ha, evet doğru. A. Üçüncü sorumuz what do you like drinking? Ne içmeyi seversin? Direkt cevap vermesi lazım. Hot chocolate. Sıcak çikolata yani. 4. What is your favorite food at lunch? Öğlenlerin en sevdiğin yemek hangisi? Bakalım neler varmış. Cheese sandwich and orange juice. D olması lazım. Evet, o da neymiş? Peynirli sandviç, portakal suyu. Where do you have lunch? Where, nerede diye soruyor. E olacak. At the school canteen. Can I have your order please? Siparişinizi alabilir miyim?
Yes please. I want cheese and tea with my bagel. Bu da, ha pardon, C'yi yapmıştık. Şu olacak. F'yi yapmamışız. F olacak. Çok yorulmuşum, zorlanıyorum. Çok video çektim bugün. Evet. 6. video. Neyse. Boşluklara yukarıda verilen kelimeleri getireceğiz. Neler varmış? Like istemek, bagel, simit, croissant ve tea. Çayı iki defa kullanacağız. Do you like croissant or bagel at breakfast? Bagel olacak. I like bagels. What about you? Peki sen? I don't like bagels. I like sanırım croissant. What do you like drinking? Like drinking. Ne içmeyi seversin? I like tea. Do you want some tea? No, I like coffee. Hayır, ben kahve isterim. <coughs> Yan sayfadayız, yan taraftayız. Bakalım. Burada kelimeler çıkartılmış, onları yerleştireceğiz. Şöyle yapmak istiyorum. Direkt kelimeleri yerleştirelim. Karşılıklı okuyalım. Siz de evde tekrar edin. Hi Patrick, how are you? Fine, thanks. And you? Fine. Can I ask you some questions? Of course you can. Where are you from? I am from France. What do you eat at breakfast? I eat croissant, butter and jam. What do you drink? I drink hot chocolate. What is your favorite food? Omelette is my favorite. Sizden şunu istiyorum. Burayı durdurmanızı, aynı sorulara kendinize göre cevap vermenizi istiyorum. Tamam mı? Devam edelim. Neredeyiz? Evet. 37. sayfa büyütelim. Write the names of the children under the pictures. Çocukların adlarını resimlerin altına yazın. Bakalım bu Emily ne istiyormuş? Ne seviyormuş? I like honey and butter. Ben bal ve tereyağı severim. I don't like tea. Çay sevmem. Muffins are my favorite.
Yani küçük kekler benim favorim. Şu olacak değil mi? Eminim. Bakalım Lily neler seviyormuş. I love milk. It's very nutritious. Çok besleyici. I mean it's very useful for my health. Yani sağlığım için çok faydalı. There is calcium and protein in it. İçinde kalsiyum ve protein var. Cake with milk is my favorite. En sevdiğim de pastayla kek. O da bu olacak. Değil mi? Pastayla süt kek diyorum, pardon. Bakalım Oliver neler seviyormuş. Yukarıdaki de Oliver'ın olacak. Tıklayalım. Pardon. Bir kişi daha varmış. Okuyalım Oliver'ı. I love cereal with milk at breakfast. Kahvaltıda gevrek severim. It's my favorite. En sevdiğim. Hemen burada işaretleyelim. I like egg, olives and bread, but cheese is my favorite at breakfast. Yumurta, zeytin, ekmek ve peynir severim. My favorite at breakfast. Bunlar benim favorimdir. Daha doğrusu peynir benim favorimdir. O da şuradaydı. Demin seçmiştik. Bizim kahvaltıya benziyor. Complete the dialogues with the sentences. Gene aynı şeyi vermiş. Burada cümleleri buraya ekleyeceğiz. Eksik vermiş. I'm hungry. Mom, I'm hungry diyor. Anneciğim karnım acıktı. Bakalım. Jason Matthew. Terslik var çocuklar bu alıştırmada.
Neyse. Bunu keseriz. Bunu keseriz. Diğer sayfaya geçmek istiyorum. Şurada bir okuma parçası var. Bunu yapmak istiyorum. Son olarak bu dersin sonlarına doğru. Bir okuyalım iyicene. Okurken de dikkat edelim bakalım neler anlatıyormuş. Hello, I'm Nancy. I am from Britain. I have a small family. I live with my mother, father and brother, Jason, in a small house. We usually have breakfast in mornings. Breakfast is important because it is very nutritious. Kahvaltı önemli çünkü çok besleyici. We always eat some cereal with milk for breakfast. Biz her zaman, dikkat edin şurada her zamanı kullanmış. Eat some cereal with milk for breakfast. Kahvaltıda sütlü gevrek yeriz. But on Sundays, ancak on pazar günleri we have a great breakfast. Büyük bir kahvaltı yaparız. We often have fried eggs and sausages. Sahanda yumurta ve sosis yeriz. My brother doesn't like eggs and olives. Kardeşim yumurta ve zeytin sevmez. He likes croissants and muffins with chocolate cream and jam. Neyi severmiş? Croissant, muffin with chocolate, çikolatalı muffin, kreması ve reçel severmiş. My mother likes toast and beans. Annesi ne seviyormuş? Tost ve fasulye. İngiliz kahvaltısında var. Fasulye yiyorlar. Daha doğrusu kuru fasulyemsi. She is American. She loves American breakfast. O Amerikalı, Amerikan kahvaltısını sever. Don't forget to have breakfast every morning. To be healthy, you need a nutritious breakfast. Bize de burada öğüt veriyor. Kahvaltı yapmayı unutmayın diyor sabahları. Sağlıklı olmak için besleyici kahvaltıya ihtiyacınız var. Afiyet olsun demiş en son olarak da. Şimdi true false'ları yapalım. Şöyle bir hatırlayalım. Konuşan kişi kimdi? Nancy. Neresi? Nereli? İngiliz. Küçük aile. Mother, father and brother var. Bir tane erkek kardeşi var. Sabahları da kahvaltı yapıyor. Nancy has a big family. Büyük bir ailesi var. Hayır, yanlış. Küçük bir ailesi var. Değil mi? Bakın burada small. Small family.
False. They always eat some cereal on Sundays. Pazar günleri yemiyorlardı cereal'ı. Hafta içi günler yiyorlardı. False. His brother likes croissants and muffins. Croissant ve muffin sever. True. Nancy likes toast and beans. Nancy toast ve beans seviyordu. Nancy sevmiyordu bunu. Değil mi? O ne seviyordu? Fried eggs and sausages. Evet. Nancy's mother is American. Nancy'nin annesi Amerikalı. Evet. She is American. Bakın burada söylüyor. True. Geldik sorulara. How often do they have breakfast? Ne sıklıkla kahvaltı yaparlar? Şurada bakın, usually. Genellikle, çoğunlukla. They usually have breakfast. What do they usually eat for breakfast? Kahvaltıda ne yerlerdi genellikle? Ne yiyorlardı? Cereal with milk. Cereal with milk. They eat cereals with milk. What does Nancy often eat on Sunday mornings? Nancy pazar sabahları ne yerdi? Kızarmış yumurta ve sosis. Fried eggs and sausages. Does Jason like fried eggs and olives? Kardeşi Jason sevmiyordu, hatırlayın. No, he doesn't. Where is Nancy's mother from? Annesi nereliydi? She is from America. She is from America. What does Jason like for breakfast? O ne seviyordu? Yan tarafta da vardı. Croissant ve muffin. With chocolate cream on jam. Üzerinde de çikolatalı krema. What does Nancy's mother like for breakfast? Nancy'nin annesi ne seviyordu? Toast and beans. Toast and beans. Toast and beans. Pekala, dersi burada bırakacağım çocuklar. Sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın.